Peygamber olduğunu biliyor. Peygamber peygamber bilmesinden kaynaklanan ve peygambere mahsus olan lezzet-i mukaddesesini düşün.
Allah'a yakınlığından gelen değil mi?
Bak bir daha. Peygamber peygamber olduğunu biliyor. Yetmiyor. Peygamber peygamber olduğunu bilmekten hasıl olan ve peygamberimize mahsus olan, çünkü o peygamber değil, lezzet-i mukaddesesini düşün. Ben peygamberim. Ustad diyor ki ben bilmeyerek istihdam edildim. Siz bilerek istihdam ediliyorsunuz. Hakikaten öyle. Ben bir şey yapıyorum. İstihdam edildiğimi adım gibi biliyorum. İlle ustadın bana dediği gibi şimdiki insanlara yapmıyor. Bunlar ortaya çıkmıyor. Tenkit ettikleri zaman çok canım sıkılmıştı, canım yanmıştı, çok ağır laf kullandılar. Siz Risale-i Nur mu okuyorsunuz? Çok ağrıma gitti. Gündüz ortası ustad. Bu ithamı ilk önce Resulullah'a yaptılar. Sen bizim geçmiş dinlerimize muhalif bir din çıkarttın. Geliyoruz İmam Azam'a. Sen İmam-ı Bakır, sen ceddimin dinini bozuyorsun dedi İmam Azam'a.
Bir de İmam Bakır yani.
Ha, İmam Bakır. O da dedi ki niye? Bu çok güzel bir mantık kullandı İmam-ı Bakır. Ama İmam Azam da imam. Dedi ki sen bu dinin sırf akıl mertebesine gelmediğine göre sırf akılla nasıl yorumluyorsun? Mesela şöyle, aklınızla aklınızın arkasına geçemezsiniz. Anladınız mı bunu? Bak, insanlığınızın arkasına, insanlıkla arkasına geçemezsiniz. Gözünüzle bakarsınız ama gözünüzle gözün arkasına geçemezsiniz. Gözünüzle gözünüzü göremezsiniz. Aklınızla aklınızın arkasına geçemezsiniz. Ancak başka bir sistem olması lazım. Bu din dedi sırf akla mı hitap etti ki her şeyi akılla izah ediyorsun? Böyle ciddimin dinini aklı çerçeveye indirgeyip bozuyorsun demiş. İmam Azam Efendimiz demiş ki eğer dini akılla izah etseydim meste, özür diliyorum. Bir şey anlatmak için yapacağım bu hareketi. Eğer akılla ben dedi yapsaydım temizlikte, yani meste temizlik ayağın altını silmektir. Değil mi? Mestin gayesi temizlikse ayağın altını silmeyi önerirdim. Ama diyor ayağın üstünü yaptırıyor. Demek akıl değil bak.
İkinci soru. Üç tane var da bir tanesi hatırlamıyorum. İkinci, meni mi daha pis, büyük abdest mi demiş. Demiş ki, meni daha pis, büyük abdest daha pis demiş. Ben demiş her büyük abdestten sonra guslu söylerdim, akılla yapsaydım. Ama meninden sonra dedim diyor. Bir tane daha var ama onu hatırlamıyorum. Yani şimdi ustada gelelim. Peygamberi söyledim. İmam-ı Azam'ı söyledim. Ustada örnek vereceğim. Usta da sen Selefi Salihine muhalefet ediyorsun. Bu nereden çıktı ya? Birinci şuayı kendine şey yapıyorsun. Ondan sonra nereden çıktı mesela? Üçüncü sözdeki eşheden la ilahe illallah. Ya Seyda talebesi. Yani hiçbir tefsirde, hiçbir şeyde de gelenekte olmayan Rezak odur, Şafi odur, rızıklandıran odur. Metinde böyle bir şey yok ki. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Oradaki lafzullah'tan çıkartıyor ustad. Ustad hiçbir şey yapmamış. Yani geçmişteki gelenek, din anlayışına muhalefet ediyorsun. Bunu diyen ulema yani. Sonra bunları susturmak için muhakemat yazdı. Birbirinizle kavga edeceğinize, benimle uğraşacağınıza bu kitabı çözün de karşıma çıkın. Bu kitabı da çözün de birbirinize mücadele edin. Enaniyet mücadele. Ben mi fazla biliyorum, sen mi? Muhakemat onun için yazılmış. Şimdi gel şey, bu nereden çıktı ya? Siz Risale mi okuyorsunuz? Yok kardeş, Tevrat okuyoruz biz. İncil okuyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ha.
Filozof, müçtehit, hani Müslüman veya Hristiyan fark etmez. İlim ve fikir adamları için bahsediyorum. Hiçbiri bulunduğu zamanda anlaşılamamış. Her zaman tek kalmıştır.
Hiç.
Sebebi adam fikren ileride ama onun bulunduğu asırdaki insanlar hala o asırda. O zaman dolayısıyla ne oluyor? Onun fikri ileride, o kendi ileride olduğu için buradaki insanların arasında yalnız kalıyor.
Evet. Ancak gelecek.
Ondan dolayı insanlar ilerleyerek onun fikrinin bulunduğu asra gitmeleri lazım ki onunla beraber olsunlar, onun fikrine destek versinler.
Evet. Aynen.
Bu da yani kader ilahi o adamların şeyi odur.
Kader o.
Takdiratı odur yani.
Yani geçmişte hep böyledir. Ben size bunu ne anlatıyorum? Gençsiniz, size de diyecekler. Ben nasıl mukabele ediyorum? Gülüyorum. Cevap veriyorum. Bu nereden çıktı? Oysa külliyatta bunların sarı ifadeler var. O söylediği vasıflarını suret, kanuniyet, hakikat, mahiyetlerin evveli, ahiri, zahirisi, batınısı, cüz, cüzi, kül, külli. Tamam. Ondan sonra vahdet, vahdanet taraflarını bakarak bu makamları yerine koyduk.
Başı nedir, sonu nerede, nereden başlıyor, nereden bitiyor, içi nedir falan. <clears throat> Böyle çıktı. Ama mukabele etmeyeceksiniz ve beni savunmayacaksınız. İtiraz edenler olursa beni savunmayacaksınız. Savunma. İhtiyaç yok. Cahil olsun. Bilmesin daha iyi. Enanet budalaları bunları bilirse bu sefer felaket yapar cemaate. Bilmesin. Allah'ın rahmetidir o. Allah onlara bilmemeleri için perde yapmış böyle. Kör kaleli. Mahiyet-i zatiye, bak bunun hakkında nereden kaynaklandı? Peygamber, peygamber olduğunu bilmekten ve peygamber, peygamber olduğunu bilmekten peygambere mahsus lezzeti mukaddesesi var. Ben peygamberim. Ha, iyi dinleyin. Allah, Allah olduğunu biliyor. Allah, Allah olduğunu bilmekten hasıl olan ve Allah'a mahsus olan lezzeti mukaddesesini düşünün. Yani düşün, ben Allah'ım diyor. Allah Allah olduğunu biliyor. Bu kadar konuşmanın için yapmıştım.
O zaman lezzeti mukaddesi oluyor.
Lezzeti mukaddese şuunat-ı zatiyedir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, ben nurcuyum. Nurcu olan, nurcu olmaktan hasıl olan ve nurcuya mahsus olan lezzet-i mukaddese. Mesela şu hakikatları benim diyebildiğin kadar bu dersten lezzet alacaksın. Ben nerelerden gelmişim? İnsan keyif alıyor. Yalan söylemiyorum size. Bana gelecek yer yer geldi. Kalbim enseyi vesaire. Pıt pıt da ediyorum. Değil mi? Sıkıldığım zaman, şey yaptığım zaman da insanların çeşidi. Böyle teveccüh, böyle bir anda <gasps> geldiği zaman hemen odaklanıyorum Allah'ın rahmetine. Ve ölüm korkutmuyor. Korkutmuyor hamdolsun. Belki de lezzet alıyor. Çünkü bunlara yakin etmişim kısmen. Yakiniyetim var.